Nereden Geliyor kanalından merhabalar. Bir önceki videomuzda Efsaneler Şehri Sinop ilimizi anlatmaya çalışmıştık. Bugünkü videomuzda Sinop ilimizin ilçelerini, kısa tarihlerini ve isimlerinin nereden geldiğini araştırdık. İyi seyirler dileriz. Sinop ilimize bağlı 8 adet ilçe bulunmaktadır. Ayancık ilçesi. İstefan, Sinop iline bağlı ilçe merkezi Ayancık'ın eski adıdır. Aslı, Helen dilinde çelenk anlamına gelen Stepane'de ise bir ermişin adı olan Stepanos'tur. İstefan, arkeolojik kazı sonuçlarına göre Sinop'taki en eski yerleşim yerlerinden birisidir. Bu nedenle geçmişini Helen tarihinden daha eskilerde aramamız doğru olacaktır. Milattan binlerce yıl önce Boğazköy'de bulunan antlaşma metninin Türkçe çevirisi içinde hükümdar Basmura Satepnarya ismi görülmektedir. Çeviri metninde Stapnarya, Mısır'ın büyük hükümdarıdır ve Hatti hükümdarı ile arasında geçen olaylar anlatılmaktadır. İlçe, Maltepe ve Ayantepe ile deniz arasında Ayancık Çayı Vadisi'nde kurulmuş, adını da Ayan Tepesi'nden almıştır. Boyabat ilçesi. Binlerce yıllık geçmişiyle dikkat çeken ilçe, başta Hititler, Frigler, Persler, Romalılar ve Bizanslılar olmak üzere birçok medeniyetin izlerini taşıyor. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde askeri ve ticari açıdan stratejik önemiyle öne çıkan Boyabat, günümüzde kültürel zenginliğiyle biliniyor. İlçenin simge yapılarından biri olan Boyabat Kalesi, sarp bir kaya üzerine inşa edilmiş. Konumuyla hem doğal hem de tarihi açıdan dikkat çekiyor. Boyabat isminin kökeni üzerine farklı görüşler bulunsa da, genel kabul gören tez, ismin boy ve abat kelimelerinden türediği yönünde. Eski Türkçe'de boy, yalnızca soy veya aşiret anlamında değil, aynı zamanda geniş ya da büyük anlamında da kullanılıyordu. Abat ise Farsça kökenli olup bayındır imar edilmiş yer demek. Bu iki kelimenin birleşimiyle oluştuğu düşünülen Boyabat, tarihçiler tarafından genellikle boyların bayındır hale getirdiği yer ya da geniş ve gelişmiş yerleşim olarak yorumlanıyor. Bazı kaynaklara göre bölgeye yerleşen Türk boylarının oluşturduğu köy ve mahalleler zamanla birleşerek Boyabat'ı meydana getirdi ve bu da isme yansıdı. Bir diğer görüşe göre ise Selçuklu döneminde bölgedeki imar faaliyetlerinin artmasıyla Abat kelimesi yaygınlaştı ve zamanla Boyabat ifadesi halk arasında Boyabat olarak telaffuz edilmeye başlandı. Dikmen ilçesi. Dikmen'in yerleşim yeri olarak seçilmesinin ana nedeni 1789 yılında hizmete giren camiden dolayı olduğudur. O tarihlerde yöre halkı, cuma günleri ihtiyacını karşılamak üzere Yeni Cuma diye tabir edilen merkeze gelmeye başlamışlar ve çevredeki 30 köy için burası bir merkez durumuna gelmiştir. Dikmen ilçesinin adıyla ilgili bir bilgiye rastlanamamakla birlikte, dik, dağlık ve engebeli bir arazi yapısına sahip olan ilçenin bu özelliğinden dolayı dik sözcüğü üzerine gelen bir addan ad yapım eki ile türetilmiş olduğunu düşünülebilir. Durağan ilçesi. Çok uzun bir geçmişi olan Durağan, tarih yönünden epeyce eski bir yerleşim yeridir. Eski çağlardan beri İç Anadolu'dan Sinop Limanı'na giden yollar, Durağan Boyabat üzerinden geçerdi. Sinop'u Anadolu'nun iç kısmına bağlayan yolların ilçeden geçmesi, İç Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan ticaret yolu üzerinde bulunması durağının önemini artırmış ve canlı bir kasaba durumuna getirmiştir. Durağan ve çevresi Türk idaresine Danişmentliler tarafından alınmıştır. Selçuklular döneminde önemini ve işlevini devam ettiren Durağan Beylikler döneminde Çandaroğulları hakimiyetine girmiştir. Yıldırım Beyazıt tarafından 1392'de Osmanlı yönetimine katılan Durağan, Ankara Savaşı'nın sonucunda tekrar Çandaroğulları hakimiyetine girmişse de 2. Murat zamanında tekrar ve kesin olarak Osmanlı toprağı haline gelmiştir. Cumhuriyet döneminde il olan Sinop'a ilçe olarak bağlanmıştır. İlçe adını kasabada bulunan ve 1265 yılında Selçuklu Veziri Muinüddin Süleyman tarafından yaptırılan handan almaktadır. Han, uğrak ve dinlenme yeri olarak kullanılmış, yolcu ve halk dilinde bu sebeple Han, Durakhan denilmiştir. Böylece kasabanın adı bu izafeten Durakhan olmuş, zaman içinde halk dilinde Durağan şeklini almıştır. Erfelek ilçesi. Eskiden halk arasında Cumayanı olarak bilinen ilçe merkezinin kuruluşu 1750'li yıllara dayanmaktadır. 1876'da Fahri Bucaklık verilmesiyle ismi Karasu olarak değişmiştir. Karasu Bucağı 1911 yılında resmi bucak merkezi olarak teşkilatlanmış, 1 Nisan 1960 tarihinde ise ilçe statüsüne kavuşmuştur. Yeni teşkilatlanan ilçenin ismi ise etrafındaki Erfelek ormanlarından esinlenerek Erfelek olmuştur. Gerze ilçesi. İlçe tarihte Zagora, Gürzü Hatun, Savetova, Argibete isimlerini aldı. Paflagonyalılar Kızılırmak'ın batı bölgesine Gezonolit adını vermişlerdi. Gerze adını Yunanca Karussa'dan almıştır. Paflagonya, Hitit, Frig, Lidya, Persler, Büyük İskender, Roma ve Bizans imparatorluklarının egemenliğine giren Gerze, 1214 yılında 1. İzzettin Keykavus döneminde Selçuklu, 1459 yılında Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı İmparatorluğu'na katıldı. 13 Şubat 1956'da Gerze'ye yeni atanan ve Sucu Mehmet'in evinde kiracı olarak oturan mal müdürünün hanımının, lodosta bir günde yaktığı mangalın ateşlerinin evin kapısı açıldığında etrafa saçılması üzerine büyük bir yangın geçirdi. Devlet yardımıyla ilçemiz yeniden imar edilmiştir. Saraydüzü ilçesi. İlçenin adının neden Saraydüzü olduğu konusunda net bir bilgiye rastlayamadık. İlçenin, köyken Osmanlı İmparatorluğu zamanında Kızıloğlan adı altında bucak haline getirildiği bilinmektedir. İlçe güneybatısında bulunan Tepeköy köyü hudutları içerisinde çok eskiden yerleşim yeri olan ve enkazları bulunan, kimler tarafından yaptırıldığı bilinmeyen ve Saraydüzü olarak adlandırılan bir yerin bulunduğu söylenmektedir. Eski adı Kızıloğlan olan ismi, 1954 yılında Saraydüzü olarak değiştirilmiştir. Siz değerli takipçilerimizin ilçenin adıyla ilgili başka bir bilgisi var ise yorumlarda paylaşabilirsiniz. Türkeli ilçesi. İlçenin tarihiyle ilgili yapılan araştırmalarda çok net bilgilere ve yazılı kaynaklara ulaşılamamıştır. İlçenin adı ve tarihiyle ilgili belli bir kaynağa dayanmayan iki farklı görüş vardır. Kısmen birbirine benzeyen bu görüşlerden ilkine göre, İlçe merkezi yerleşim yeri olarak yüzyıla yakın bir geçmişe sahiptir. İlçe önce Rum Pontusluların, sonra Selçukluların, daha sonra İsfendiyaroğulları Beyliği'nin ve 1461 yılında Fatih Sultan Mehmet'in Sinop'u almasıyla Osmanlı yönetimine geçmiştir. İlk kurulduğu zamanki adı Yarna'dır. Daha sonra sahilde bir gemi kalıntısına istinaden Gemiyanı adı verilmiştir. Daha sonra Türklerin ormanlık bölgeye yerleşmeleriyle Türklerin yerleşim yeri anlamına gelen Türkeli adını almıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.